Prosu ve bugün sizlerle beraber Stardew Valley oynuyoruz. Ee, intro girdi, ona bakacağız. Bu mühürlü zarfı almanı istiyorum. Bakalım ne yazıyor lan? Var lan zarfta. Yok yok, ne zaten sabırlı ol. Ee, fazla bak. Şimdi dikkatlice dinle. Ee, dinliyorum. Modern hayatın yükler tarafından ezildiği hissedeceğin günler gelecek. Modern hayatın yükleri tarafı. Ha. Ne oldu ki? Düşeceğin boşluk içinde ruhunu tüketecek. Ruhumu. Abi sen bayağı komikmişsin ya. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Daha demin basıldık biraz. Annem içeri daldı. Bu ne lan? Ben çalışıyorum galiba. Nasıl bir tiptir ya, Allah'ını seversin ya. Bu benim bu arada. Öyle yaptım tipimi. Ne yapak? Bugünlük böyle olacak. Aha. Çekmeceyi açtım. Sevgili oyun prosu. Eğer bunu okuyorsan aşırı şekilde değişikliğe ihtiyacın var demektir. Uzun zaman önce aynısı bana da olmuştu. Hayattaki en önemli şeyi insanlar ve doğayla kurulması gereken bağlantıyı görme yetimi kaybetmiştim. Allah Allah. Her şeyi geride bırakıp ait olduğum yere yerleştim. Her şeyimi oraya, gururuma ve sevincime, oyun prosu çiftliğine yatırdım. O gelmemiş. Oyun pros yazılmış bu arada. Bu arada düşündüm de <laughs> oyun prosu yazmıştım ben oraya ya. Çiftliğine adadım. Çiftlik güney kıyısındaki Yıldız Çiğ Vadisi'nde bulunuyor. Yıldız Çiğ ne açıyor? Yeni hayatına başlamak için daha iyi bir yer bulamaz. Bu benim en değerli hediyemdi. Artık senin soyadımızı şereflendireceğini biliyorum. Evladım, şansın bol olsun. Sevgilerle büyük baban. Büyük babam mıydı lan bu? Not. Lewis hayattaysa ona ihti ona ihtiyara selam, o ihtiyara selamımı söyle, tamam mı? Tamam ya. Ölmüş hala selam söylettiriyor. Allah'ım yarabbim ya. Neyse, yükleniyor diyor. Nereye gidiyoruz? Gittik mi şu an çiftliğe harbi? Harbi şu an çiftliğe gittik değil mi? Salak biz oğlum ya. Çalışıyorduk işte. Kim bilir başımıza ne gelecek. Otobüste gidiyoruz. Otobüste giriş için ok işareti bile var ya. Allah'ım yarabbim. Ok işaretini niye koydun ya? Araba. Sarı bir araba geçti. Ne oluyor la? Ha, Stardew Valley sıfır nokta beş mil. Bakalım ne olacak. Şimdi kuş da kondu. Şimdiden üç dakika oldu bunun editi falan. Bayağı uzun sürecek galiba. Neyse.
Kimler? Robin? What? Robin diye kız ismi mi olur ya? Allah'ım yarabbim. Merhaba. Sen oyun prosu olmalısın. Evet, ne olmuş? Ben Robin. Bölgenin marangozuyum. Başkan Lewis seni buraya getirmem ve ben ve yeni evini göstermem için beni gönderdi. O da çiftlikte. Gelişin için hazırlık yapıyor. Ne yapıyorsun ya? Adam öldü, nasıl haber veriyorsun ya? Allah'ım. Aha. Suyun alem. Bu ne la? Benim yerde ne arıyor ki? Nasıl bir çiftlik? Burası oyun pros çiftliği. The Pros. Böyle korkarsın işte. Nasıl tip? Sorun değil. Biraz büyümüş. Ama bu çöpün altında verimli topraklar yatıyor. Biraz özveriyle hemencecik toparlarsın. Toparlarsın, toparlarsın. Hı. Burası da yeni evin. Çok güzel iş. Ah. Kimin evini arıyorlar? Ah. Yeni çiftçimiz gelmiş. Evimde ne arıyor? Ne yaptın lan ev? Hoş geldin. Ben Lewis. Pelikan kasabasının başkanıyım. Biliyor musun? Herkes seni sorup duruyor. Büyük babam sana selam söyledi. Sonuçta buraya her gün biri tanışıyor, taşınmıyor. Bu bizim için oldukça büyük bir olay. Allah Allah. Taşındık alt tarafı ya. Büyük babam gibi görünmüyor. Demek büyük babanın eski barakasında taşınıyor. Güzel bir ev. Fazlasıyla hoyrat. Hoyrat ne açıyor? Güzel ev ya. Şirin. Nasıl bir şirinlik? Hoyrat mı? Yani haşin demek. Daha uygun olabilir doğrusu. Bir de gülüyor ya. Gülüyor ya. Tipe bak. Delirdi. Lewis delirdi. Onu dinleme. Oyun prosu. Sana ev geliştirmelerinde den satmak istediği için moralini bozmaya çalışıyor. Ay tipe bak ya daha demin. Ne şimdi öfkeli. Her neyse. Uzun yolculuğun ardından yorulmuş olmalısın. Biraz dinlenmelisin. Yarın kasabaya inip kendini tanıtırsın. Kasaba halkı bu ta- bunu takdir edecek. Tamam. Hadi bakalım. Ah, az kalsın unutuyordum. Satacak bir şeyin olursa bu kutuya koyman gerekli. Geceleri almaya gelirim. Sapık mısın lan sen? Sapık mısın amca sen? Harbi sapık oğlum. Neyse. Horozumuz da banladı. Şu an bug oluyor. E sen basman lazım. Hı. Kestik. Ha, başladık. Şu an oyunun kontrolü bende. Kontrolleri bir düzenleyeyim ya. Tamam tamam yapacağız. Sefer tamamdan bastı.
Bayağı basıldık ya. Şu ayarları ben tutturamadım ya. Şu ara çubuğu boyutumu. Ha şöyle. Kıpırdam edelim. Burası nerede lan? Onlar bir şey. Tamam. Ben bu oyunu bir kez oynadım. Takım çıktı. Allah belanı vermesin. İkisi de baştaki tohumdan, tohumdan çıktı ya. Ya şey mi olur? Şunu kapat. İki de keserim ben. Hmm, ben editte güzel sahneleri koyarım. Zaten ilk bölüm ya. O kadar uzun olmayacak ki. Şimdiden on iki dakika kayıt oldu ya. Neresi uzun olmayacak. Öleceğiz öleceğiz. Ha, enerjimiz bitti. Hayda. Enerjimiz bitti. Hadi uyuyak. Böyle işte bu oyun gençler. Bakayım bir hava durumu falan bak. Hava durumu. Yarın güzel güneşli bir gün olacak. Tamamdır. Hmm. Biraz buradaydı. İşle. İşle işle diyor da. Hayırdır ya. Baba sen hayırdır ya. Şunu alsana. Evet, arkadaşlar görüyorsunuz vurduğumda enerji barından gidiyor. Şöyle kendiniz yerleştiriyorsunuz. Bu arada arkadaşlar soranlar varsa ben mobile'dan oynuyorum. Ne diyeyim yani? Ne diyebilirim ki? Hmm. Kaç günde bir falan okumadım ya. Okumadım ben bunu ya. Bu arada hep böyle sulanacak demeyin. İleride otomatik sulama sistemleri falan çıkıyor yani. Bunlardan yaparız. Bildiğiniz varsa bu arada yorumlara yazmayı unutmayın. Yapın yani.
Şöyle temizleyelim. Kasaba yenilsek mi ya? Daha o kadar paramız yok. Temizleyelim şöyle. Önümüzde arkamızda. Bu niye burada lan? Hey. Baltam bu kütüğü kesmek için yeterince güçlü değil. Ne yapak şimdi? Ne yapalım? Baltam mı satalım? Durmuyor güçlü galiba. Buga girmiş. Ha? Bu ne oğlum? Su kabı var oğlum burada. Şunu dolduralım. Ana. Köpek, kedi köpek mi lan? Aa, mesaj, mesaj gelmiş. Dur bakalım okuyalım. Hmm. Merhaba. Balık avından geri, yeni döndüm. Bir ara kumsala inmelisin. Elimde tam senlik bir şey var. Willy. Willy kim lan? Willy kim oğlum? Neyse. Durun bir şehir mi? Kasaba mı? Şehir mi artık? Neyse. Şöyle yapabiliriz ama güzel. Sayına mı ismine mi falan bilmiyorum ama öyle bir otomatik doldurma yapıyor. Ama bu duyduğunuz daha demin beni basan dayımdı. Şuraya geçelim ya. Amca sigaretten gitmiş. Bambuldası verdi lan bana. Hadi dur oğlum. Gel buraya danışak. Gel buraya danışacağım. Buraya gel. Üf, ne yapıyoruz bunlar? Suya mı? Al. Ne oldu şimdi? Ne bekliyor? Bir şey mi oldu? Ben balık tutmuyordum. Sadece tarla yapıyordum yani. Ne oldu lan? Ana. Ne diyor? Çubuğu çıkarmak için tıkla. Çubuğu indirmek için. Ne? Çubuğu indirmek için tıkla. Çubuğu balığın ardında tut. Altı olur lan. Aa, balık yakaladım. Böyle de atlıyorum. Gitmeli ki zaten daha demin gittiğinin çok fark yok. Bu nasıl bir şeydir ya? Nasıl yaparsan? Bakalım. Ne olacak? Aynen bana. Tutma kaçma. Kaçma gel buraya kaçma.
Gel buraya. Kaçma balık. Paluk. Aa, balık tuttum. Dur lan. Hamza açsın mı? Bunu danışacağız. Nereye gidiyorsun ya? Anla sattım. Hop. Vadeye yeni kimselerin gelmesi çok hoş. Bayağı bir kimse gelmiş. Ne diyor? Hamza ne diyorsun ya? Talim oldu falan diyorsun da olmadı ama. Valla balık çorbası falan satıyor. Balık tuttukça. Artık. Diyorum buraya. Şey mi var? Bunlar kumsalı görmedim. Ben bu şeyinde oynamıştım. Oynadığımda öğrendim. Şu an çiziliyor. Biz yakınlaşalım da. Zaten her oyunda var demek ki. Gideyim ya. Alice. Abi. Sen. Büyük babanın barakasında ilk gecen nasıldı? İyi değil eyvallah. Yine gidiyorum lan. Girmiyorum. Ayıp olur. Çöpeki. Ne? Çöp, çöpeki? Nasıl bir mantıktır ya? Çöpeki nasıl lan? Çöpeki ne lan? Ben de daha demin görüştük mü lan? Ah sen al. Yeni gelen çocuk sensin. Ha. Harika. Eyvallah. Bu ne lan? Mavi diyor. Mavi bir şeyler yazıyor oğlum sende. Sen hayırdır? Mavi mavi. Hayırdır oğlum? Ana. Şuna bak. Bu ne lan? Joja var. Bakalım bu ne lan? Joja Cola oğlum yürü. Ne kadar çakma olabilirsin ya. Coca-Cola'ya Joja Cola diyor. Tipe bak. Telif yememek için. Diye. Arkadaşlar bu arada ben joystickle oynamıyorum. Yani joystick oynasam joystick görünür. Şöyle oklarla oynuyorum. Zaten basılı tuttuğumda görünmüyor. Neyse ya, biz tarlamızdan sıkmayalım. Aşırı garip. Bu bölüm tarla yapalım. Zaten yirmi dakika koydum diyor. Üf. Neyse biraz da kasılayım. Ben bırakın. Enerjim daha var arkadaşlar şu anda. Şöyle basınca otomatik gidiyor diye biliyorum da. Otomatik yerini alıyor. O yüzden öyle otomatik basıyorum. Otocu. Neyse. Uyuyalım.
Kaydedilsin. Biz de vedalaşalım. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Kanalıma like atıp abone olup yorum yapmayı unutmayın. Ee, yorumlarda istediğiniz şeyleri yapacağım. Uyumadık mı oğlum? Bu hava karanlığı ne? Tamam da. Ana yağmur yağıyor. Neyse. Neyse. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere. Hoşça kalın.